Duru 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 duru. Evet, bu şehire geldim. Bu şehire geldim ve burada birkaç bir şey değiştireceğim. Şehirdeki insanlar bakalım beni tanıyacak mı? Tanımayanları bitireceğim. Ha. Birazcık etraflara bakalım. Ne güzel bir gün ya. Ne güzel bir gün. Çok güzel bir gün ya. Acaba Abdulrezzat nerede ya? Acaba Abdulrezzat nerede ya? Abdulrezzat'ı bulacağım. Abdulrezzat en son yemek yemek gitmişti. Selam, beni tanıyor musun? Sen, sen kimsin lan? Bir dakika, sen bir F NAF karakterisin. Seni biliyorum. Sen bir F NAF karakterisin. İsmin de Spagetti. Evet, ismin de Spagetti. Spagetti mi? İsmim, ismim Springtrap. Seni sersem. İsmim Springtrap. Ha işte Spagetti. Ben D S Orhan izliyorum. Senin adını öğrendim. Ha. Ben metalim biliyor musun? Ben metalim. Ben biliyorum metalsin. Sen nesin? Ben deriyim. Mahmut, her zamanki gibi salaklıklarınla, salaklıklarınla milleti güldürüyorsun. Ne diyorsun lan? Benim adım, sen benim adımı nereden biliyorsun? Boş konuşma. Benim adım Sp- Spagetti değil, Springtrap. Aa, geliyorum. Aa, bir dakika, bu metal. Aa! Aa! Oh, oh. Hayır. Hayır. Dur lan. Hayvana. Ah. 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 Hayvan. Ah karnım. Hayvan mısın lan? Ne vuruyorsun? Aa, çok acıyor. Aa, aa, çok acıyor. Ah. Boynum çok acıyor. Ah, gövdem çok acıyor. Ah. Hayvan spagetti. Bir daha mı istiyorsun? Geliyorum o zaman lan. Aa, geliyorum lan. Aa, abi dur lan abi ya. Gel lan gel, jumpscare geliyor gel. Abi abi dur abi. Abi. Abi ya.
Abi. Oh. Aa, aa, kafam. Gel lan buraya. Hayır, biri beni kurtarsın. Biri beni kurtarsın. Biri beni kurtarsın. Oh, of, çok fena patladı lan. Ne oluyor, bu ne? Sen, sen kimsin lan? Ben kim miyim biliyor musun? Tüm bu dediğin, öldürmeye çalıştığın kişilerin koruyucusuyum. What the f- Ne işin var lan burada? Adın ne senin? Türk aga. Melon Playground'un Melon Playground ve karakterlerinin koruyucusuyum. Ben senden on kat güçlüyüm. Ve bu ton ağırlığındaki ve bu bir sürü ton ağırlığındaki silahı taşıyabiliyorum. Kes lan sesini. Öyle şey mi olur lan? Geliyorum lan, geliyorum. Hayır Türk aga. Geliyorum lan. Lan takla atıyor adamın mantığına bak. Geldim. Geldim. Al lan bunu. Ha, geldim, al lan bunu. Ah! Ah! Ah, o neydi lan? Geliyorum lan. Aa! Gel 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 gel. Gel lan gel gel. <coughs> Aa, bu kadarcık mı? Bu kadarcık mıydı lan? Allah sana. Of! Sağır ediyor bu beni. Aa, bu silah getirdiğim yere sokayım. Hiçbir yere, hiçbir şey yaramıyor. At gitsin. Oh beynim. Bende silah bitmez. Al bakalım. Oh. Oh. Aptal, ben metalim, unuttun mu? Biliyorum sen metal olabilirsin. Ama al lan. Getir lan kafanı. Oh. Uf. Oh. Oh. Ah. Çok acıdı. Ama hiçbir şey olmadı. Ya şu silahı da at ya. Ne alacağım biliyor musun? Çok fena bir şey alacağım. Protagon! Sokacağım lan. Al lan al. Al.
Hop. Uf, fena acıdı. O biraz acıdı. At lan şu silahı. Seninle dövüşeceğiz, anlaşıldı anlaşıldı. Gel lan buraya. Geliyorum lan. Aa. Git buradan buradan William. William Afton, gitmişsin buradan. Bir dakika lan, gerçek adımı nereden biliyorsun? Çünkü ben FNAF hikayesini baştan sona bilirim. Aa, kolum, aa belim. Aa! Salak. Ne oldu lan? Ne oldu? İşin kısmı sana düşünce bir, bir üzüldün, bir korktun mu? Anasını. Aa. Ne oldu lan? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Zoruna gitti değil mi? Aa. Lütfen dur. Aa, zoruna gitti değil mi? Zoruna gitti. Bekle bekle, ben sana ne vereceğim biliyorum. Bak bak, bende bomba var. Bak bunu senin beynine atacağım. Geliyor geliyor. Zaten nereye? Uzaklaş kanki, uzaklaş. Tamam. Aa, lan bomba lan bu. Hayır, yürüyemiyorum. Aa, bomba. Oo. Ah. Aa, düştüm. Aa. Aa. Patlasana lan bomba. Aa. Aa. Hayır. Aa. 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 U. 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 Liderimiz. Ne olmuş liderimize? İleridekiler, ileridekiler yapmış olabilir.
Sizi öldürmeye geliyorum. <laughs> Selam dostum. Birazcık şekere ne dersin? Aa, kim konuşuyor be? Ben konuşuyorum. Ben Puppet. Eli keskin bir canavarım. Aa, Türk aga. Aa. Ne oldu? Ha? İşin kısmı. Sana gelince bir solgun. Solgun görünüyorsun ha. Türk aga. Oh. Oh. Hu. Oh, Türk aga. Sıra sende Türk aga. Geliyorum. Demek Springtrap'ı öldürürsünüz ha. Aa, evet öldürdük Springtrap'ı, ne oldu? Benim ellerim keskindir. Parmaklarım da. Ne oldu? Ölüm sana geldi değil mi? Lan ölmüyor lan. Salak. Çekil lan. Ama bırak. Ah, kolum. Vay çakal. Ah, ah. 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 Vay vay çakal, vay çakal. Bıçak koymuş. Hayır bıçak hayır. Hayır git. Hem o elimin üzerinde bıçak yoktur ki. Keskinleştirilmek için bıçak konulmuş bir pop, bir oyuncağım ben. Animatronikim. Sen ne bilirsin lan? Oh. Belki senden iyi daha çok şey biliyorumdur ha. Puppet. Ha, ismimi nereden biliyorsun? Demiştim ya senden daha iyi şeyler biliyorum diye. Hayır kaçmam gerek. Gelmişken kaçmam gerek. Ha? Oh. Hayır görevimi yerine getiremedim. Mahmut hayır. Seni kurtaracağım dostum. Sen beni sinirlen, sen arkadaşımı öldürürsen ben de seni öldüreceğim. Sen arkadaşımı öldürürsün ha. Hala anlamadın. Senin de sonun Springtrap gibi olacak. <laughs> Puppet.
Kafam. Hayır. Hayvan gibi. Aa. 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 Puppet. Yalnız bana taktik verdin elime, ben de bıçak koyacağım. Lan ben öyle öldürürüm. Kes sesini. Öl lan artık. Kaçmam gerek. Nereye kaçıyorsun lan? Aa! Aa, ayağımı bırak. Aa! Benden kimse kaçamaz. Springtrap'in vücudu onu ortadan ikiye mi böldün? Evet. Seni de öyle yapacağım. Hayır, hayır. Ah. Hop. Ah. İşte senin de sonun Springtrap gibi oldu. Şu kafaya bak bak. Top gibi kafası var elemanın. Elemanın top gibi kafası var. <laughs> Çok iyi kafası var lan. Neyse at gitsin. Hayır. Mahmut öldü. Ne yapabilirim bilmiyorum. Onun yanına gideceğim. Mahmut, hastaneye yetişeceğiz dostum. Ha, ha. Hop, kalk bakalım. Döndür yüzünü. Belki benim bildiğim bir şeydir. Ah, aptal, şerefsiz, pislik Puppet. Arkadaşıma kolundaki bıçağıyla soktuğu gibi adam yere yıkılmış. Bakalım. Kemikler. Tamam tamam, şimdi hallediyorum.
Ah, ne oldu bana? Lan bir de seni ikiye mi bölmüşler? Evet. Ah. İyi misin dostum? Ah, iyiyim kanka. Abdulrezzat nerede bilmiyorum. Onu da kurtaracağız. Aptallar. Bilmiyorlar ki beni ele geçirdiler. Ha, ha. Abdulrezzat sana ne oldu? Ele geçirildim. Kimlerden? FNAF üç. Yani Springtrap tarafından o öldü. Ne? Hop. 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 Ne yapıyorsun sen pardon? Sen ne yapıyorsun lan pardon da? Hop. Hop. Aa, abi ne yaptın ya? Abi ne yaptın? Ah. Oh, oh, oh. Al bu iğneyi bas dostum. Ah. Kızım. Of. Uh. Ah. Gel lan buraya. Oo, gene mi sen? Oo. Hayır, hayır, hayır. Oo, gel lan buraya. Oh, gel bakalım buraya. Hayır. Uh. Hayır. Hayır. Hayır yapma Türk aga. Oh. Aa. Hu. Oh. Gel lan buraya. Alacağız paraziti. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzına yedireceğim bu silahı. Ağzına ağzına yedireceğim. Al lan. Al lan. Ağzına ağzına sokacağım bu silahı. Ağzına ağzına sokacağım. Birazdan kendine gelir, merak etme. Tamam.
İyi misin? Parazitinden kurtuldun mu? Ah kurtuldum ama ayrılırım ağrıyor. Bekle sana yine vereceğim o iğneyi bak. Ah şimdi daha iyiyim. Tamam. Ee, sen kimsin? Ben mi? Ben yeni geldim buraya. Yeni görevlendirildim. Yeni mi görevlendirildim? Evet, uzun zamandır, yani evet sizin aranızda uzun zamandır bayağı kavga oluyormuş. Dedim ben de geleyim. Ve işte geldim. Duydum ki ilk bölümlerde okulu dağıtmışsınız. Evet. Ha, tam aradığımız yerdeyim. Tam aradığım yerdeyim. Tamam. Ben buranın koruyucusu olarak geldim. Tipim, şemalim falan farklı olabilirim ama olabilir ama iyi biriyim. Artık size bundan sonra yardım edeceğim. edeceğim. Ee, tamam. Ee, ee, senin yüzün arkaya mı bakıyor? Hayır. Benim benim yıldız tarafı bakan yer. Ee, hayır. Benim benim şeklime göre yıldız mesela nereye bakarsa ben oraya bakıyorum yani. Arkama bakmıyorum ben. Arkama bakmıyorum ben. Ha tamam, ben arkana bakıyorsun tamam mı? Neyse tamam, birlikte eğleneceğiz. Kötüleri de alt edeceğiz yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Evet. Evet.